Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz bilgi verici videoların devamı için YouTube kanalıma sağ alt köşeden abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Fiat Egea, 2016 yılından beri Türkiye'nin en çok satan otomobili ünvanını elinde bulunduran bir modeldir. Hem sedan hem de hatchback gövde tipleriyle sunulan Egea, geniş iç hacmi, ekonomik motor seçenekleri ve uygun fiyatı ile Türk kullanıcıların favorisi haline gelmiştir. Egea'nın Nisan 2024 fiyatlarına baktığımız zaman, en ucuz versiyonu olan 1,4 litre benzinli Easy paketi, 95 beygir, 6 ileri manuel şanzımanlı versiyonunun 939.900 TL'den satıldığını görmekteyiz. En düşük fiyatlı dizel Egea ise, 1.113.900 TL fiyattan başlıyor. Egea'nın en pahalı versiyonu olan Limited paketi ise, 1.104.900 TL ile 1.562.900 TL arasında değişen fiyatlara sahip. En uygun hibrit motorlu Egea fiyatı 1.407.900 TL'den başlarken, hibrit motorlar 1.562.900 TL'ye kadar değişen fiyatlarda satılmaktadır. Egea'nın başarısının arkasında birçok etken yatmaktadır. Egea, Türkiye pazarındaki en uygun fiyatlı otomobillerden biridir. Bu durum, özellikle bütçesi kısıtlı olan kullanıcılar için önemli bir etkendir. Egea, segmentindeki en geniş iç hacimlerden birine sahiptir. Bu sayede geniş aileler için ideal bir seçenektir. Egea, hem benzinli hem dizel, hem de hibrit motor seçenekleriyle sunulmaktadır. Bu motorlar, düşük yakıt tüketimi ile öne çıkmaktadır. Egea, sağlam ve dayanıklı bir otomobil olarak bilinmektedir. Bu durum, Türk kullanıcılar için önemli bir kriterdir. Ayrıca Egea'nın yedek parçaları kolaylıkla bulunabilir. Bu durum, kullanıcılar için büyük bir kolaylık sağlar. Egea, sedan ve hatchback olmak üzere iki farklı gövde tipiyle sunulmaktadır. Sedan modeli, geniş bagajı ve konforlu iç mekanıyla aileler için idealdir. Hatchback modeli ise daha kompakt boyutları ve sportif tasarımıyla şehir içi kullanım için daha uygundur. Egea, 4 farklı donanım seviyesiyle sunulmaktadır: Easy, Urban, Launch ve Limited. Easy donanım seviyesi, en temel donanım seviyesidir. Urban donanım seviyesinde ise klima, elektrikli camlar ve merkezi kilit gibi ek özellikler bulunur. Launch donanım seviyesi ise en donanımlı seviyedir ve jant, deri döşeme ve multimedya sistemi gibi ek özellikler sunar. Limited ise en üst versiyondur.